Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde sandalyemizin alt tarafı vidayı sıkıyoruz, gevşiyor, sıkıyoruz, gevşiyor.
Yok abi, devlet böyle zam yapamaz.
Bunu kaynakla güzelce sağlamlaştıracağız. Hadi buyurun. Şimdi arkadaşlar bakın şu alt tarafı böyle oynuyor. Böyle şu vidalarını atıyoruz, sıkışıyor, vidalarını atıyoruz, sıkışıyor. Biz aralara profil e, kaynatacağız. İki parça ve bunu güçlendireceğiz. Sadece yük aradaki profillere binecek. Vidalar sadece alttaki e, şu oturma zeminini sabitleyecek arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, güzelce ara demirlerini attık. Boyasını yaptık, bağlantılarını yaptık, vidalarını tazeledik. Artık mal hizmete tekrardan hazır dostlar. Ama şartlarda malzeme aslında ömrünü tamamlamış. Yaklaşık on senelik bir malzeme diyebiliriz ama Ee, bence biraz daha hizmet etmeye hakkı var. Tekrardan hayata geri döndürdük. Ee, şasisi artık bolca sağlam, bolca güzelce e, yapıldı. Eğer artık yüzü eskirse de bir yüz takılıp tekrardan bir on sene daha e, üretici firmalar duymasın ama bence hizmet eder dostlar. Peki, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışma için e, kanalımızdan ayrılmayın. Murat Anlı otuz üç Instagram adresinde takip ederseniz memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.